bin dokuz yüz on yedi yılında Portekiz'in küçük kasabası Fatima'da üç çoban çocuğa, Meryem Ana'nın göründüğü iddia edildi. Bu olay Katolik dünyasında büyük yankı uyandırdı. Çocuklara göre Meryem Ana, altı kez gözüküp insanlara barış, tövbe ve dua çağrısı yaptı. Her buluşma çok sayıda insanın ilgisini çekti. Fatima'daki üçüncü görüşmede, Meryem Ana birkaç sır verdi. Bu sırlar yıllarca Vatikan tarafından saklandı ve spekülasyonlara yol açtı. İlk sır, İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vereceğine dair bir öngörüydü. Bu, çoban çocukların anlattıkları tarafından doğrulandı. İkinci sır ise Sovyetler Birliği'nin dine karşı tutumuyla ve Rusya'nın Hristiyanlığa yeniden yönelmesiyle ilgiliydi. En çok merak edilen ise üçüncü sır oldu. Vatikan bu sırrı uzun yıllar gizli tuttu ve resmi açıklama yapmadı. iki bin yılında Vatikan, üçüncü sırrı açıkladı. Papa'ya yönelik bir suikast girişiminin kehaneti olduğu iddia edildi. Birçok araştırmacı ve Katolik, bu açıklamanın yeterli olmadığını ve daha derin sırlar olduğunu savunuyor. Fatima olayı, Vatikan'ın dünya siyasetine ve dini liderliğine dair önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Fatima'daki olaylar, Katolik inancında imanın ve duanın önemiyle birlikte gizem boyutu da kazandı. Vatikan, Fatima sırlarına dair tüm belgeleri korumakta ve arşivlerinde sakladığını belirtiyor. Bazı çevreler ise saklanan belgelerin dünya düzeni, kehanetler veya kilise içi sırlar olabileceğini öne sürüyor. Fatima'nın etkisi günümüzde de sürüyor. Her yıl milyonlarca Hristiyan buraya hacı olarak geliyor. Fatima olayı ve Vatikan'ın sırları hem inanç hem de tarih açısından tartışılmaya devam ediyor. Bu gizemler, Katolik dünyasının en çok merak edilen konusu olmaya devam ediyor. Tarihçiler ve teologlar hala araştırmalarını sürdürüyor. Fatima olayı, insanlığın bilinmeyene duyduğu ilgiyi ve inançla bağlantılı sırların nasıl korunduğunu gösteriyor.